Y S K üyelerine hakaret, hakaret iddiasıyla yargılanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun davası bugün görülüyor. Davaya on altıya kadar ara verildi. İmamoğlu'nun dört yıl bir aya kadar hapsi isteniyor. Şimdi detaylar için Ozan Kelleci'ye dönüş, döneceğim. Şimdi Ozan, e, ne bekliyoruz bugün için? Neler olacak? Davadan e, olasılıkları değerlendirelim. Nasıl sonuçlar çıkabilir ve çıkarsa ne olur, senden dinleyelim.
Şimdi şöyle, öncelikle şöyle başlayayım. E, bu dava öncesinde de zaten oldukça kalabalık vardı e, adliye salonunun girişinde. Hem adliyenin içerisinde, koridorlarda hem de salon içerisinde. E, şu an derin bir sessizlik var. Bir yandan İmamoğlu'nun avukatları mütalaya karşı savunmalarını hazırlıyorlar. Neler olur peki, onları konuşalım. E, beraat kararı da çıkabilir Ekrem İmamoğlu'nun e, davasında ama ceza alırsa ne olur, o sürece de anlatalım sizlere. Öncelikle buradan bir ceza alırsa İmamoğlu, daha sonra bu karar İstinaf Mahkemesi'ne gidecek.
Duruşma küçük bir salondaydı. Biraz gerginlik var mıydı? Bazı avukatlar müdahale olmak istemeyip salona alınmadı.
İstinaf Mahkemesi'nde karar çıktıktan sonra da yine Yargıtay'a gidecek ve burada siyasi yasağın da uygulanmasına karar verilirse eğer, örneğin İmamoğlu'na belli bir ceza verildi.
Biraz da bunları.
O ceza e, infazı dolana kadar İmamoğlu siyaset yapamayacak. Tabii bunlar on altıdan sonra belli olacak. Bir yandan İmamoğlu'nun avukatları hala yazılı savunma hazırlıyorlar. Tabii duruşmada da dikkat çeken detaylar olmuştu. Önceki celse tanıkların dinlenmesini istememişti hakim ama bu celse tanıkların dinlenmesine karar verdi.
Peki on altıda duruşma tekrar başlayacak aradan sonra ne kadar sürer bu kararın açıklanması?
Tanıklar e, dinlendiler, ifadelerini kullandılar, ifadelerde bulundular. Bir yandan da mütalaa hazırlanmıştı. Bunu da İmamoğlu'nun avukatları tarafından Meclis Alt Komisyonu'nda görev yapmıştı. E, Üç ayrı profesör bir mütalaa hazırladı. İmamoğlu'nun Y S K üyelerine hakaret etmediği yönünde bir mütalaa hazırladı. O hazırlanan mütalaa da hakim tarafından okundu. Bunların da tanık olarak dinlenmesi istendi İmamoğlu'nun avukatları tarafından ve o talep de kabul görmedi.
Ali Sadri Yılmaz, çok teşekkür ediyoruz. Çok şey kattım bugün.
Bir yandan da diğer yandan da e, İmamoğlu'nun yine avukatlarının reddi hakim talebi vardı.
Özellikle ben yayında hep senden gelen mesajları burada aktardım.
O talep üst mahkemece e, görüldü ve reddedildi.
Tekrar teşekkür ediyorum. Evet Gizem Çetin, sen de gerçekten tebrik ediyoruz.
Yine hükmün açıklanmasının geri bırakılmasını da istemediklerini söyledi İmamoğlu'nun avukatları.
Çok hızlı bir şekilde duruşma salonunda yaşananları bizlere aktardı. Üzerinden aktardı.
Adliye çıkan tüm sokaklar aslında kapatılmıştı.
E, bu on altıya kadar ara verilmesinin ardından Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun çağrı yaptı.
Geniş güvenlik önlemleri alınmış. Zaten burada da toplanılmasına izin verilmedi. Bu celsede e, duruşmanın savcısı esas hakkındaki mütalasını hazırlayıp mahkemeye sundu.
Herkesi Saraçhane'ye bekliyoruz dedi. E, ardından e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Ankara'dan geliyorum, beni Saraçhane'de karşılayın.
Önceki mütalamı tekrar edelim dedi. dört Kasım iki bin on dokuz günü yaptığı basın açıklamasında Y S K üyelerine hakaret ettiği kaydedildi İmamoğlu'nun mütalada ve kurul halinde çalışan kamu görevlilerine karşı görevlerinden dolayı alenen zincirleme hakaret suçundan dört yıl bir aya kadar hapiste cezalandırılmasını talep etti.
E, buradan da birçok e, polis ekibi takviye olarak Saraçhane'ye çekildi. E, umarız e, güzel bir gün sonu olur. Herhangi bir olay çıkmadan bugünü tamamlarız diyoruz. Ve biz burada yine Ali içeriye girecek koşarak on altıda duruşma başladığında biz burada kameraman arkadaşım Tolga Şahin'le hazır bekleyeceğiz.
Yine bu cezanın da yanı sıra Türk Ceza Kanunu elli üçüncü maddesini içeren siyasi yasağın da bulunduğu maddenin de uygulanmasını talep etti.
An be an bütün gelişmeleri T V izleyicilerine aktaracağız.
Tabii İmamoğlu katılmıyor duruşmalara, vareste e, tutuldu.
Şimdilik sözü yeniden sana.
Çünkü önceki celselerde, celse arasında savunmasını yapmıştı. Söylenmenin bir soru üzerine olduğunu ve e, dolayısıyla Y S K üyelerine olmadığını, yönelik olmadığını ifade etmişti. Burada duruşma devam ederken Ekrem İmamoğlu da bir e, tweet attı. on altı milyon İstanbul'un evi Saraçhane'de dedi ve İstanbulluları Saraçhane'ye davet etti. O davete bir yanıt da İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den geldi ve Ankara'dan yola çıktım, Saraçhane'de görüşürüz şeklinde bir tweet attı. Yani Meral Akşener de Saraçhane'ye gidecek ama dediğim gibi duruşma ya ara verildi on altıya kadar. Yaklaşık bir saat sonra da İmamoğlu'nun avukatları esas hakkındaki mütalaya karşı hazırladıkları savunmayı mahkemeye sunacaklar. Tabii farklı senaryolar da var. Beraat kararı da çıkabilir burada. Eğer ceza alırsa da alacağı ceza buradan öncelikle istinaf mahkemesine gidecek. Eğer orada onanırsa Yargıtay'a gidecek. Yargıtay'da da onanırsa aldığı ceza süresi boyunca infaz dolana kadar İmamoğlu siyasi yasaklı olabilir diyelim. Gelişmeler oldukça aktarmayı da sürdüreceğiz Oya Çebi.
Ozan Kelleci, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Tabii ki oldukça döneceğiz, gelişmeler yaşandıkça bağlanacağız Ozan'a.